Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar, başkanı görmüş olduğunuz gibi an itibariyle oyuna efsane bir güncelleme geliyor ve bununla birlikte ZUUKS Game yeni bir video paylaştı. Sizlere o videoyu göstereceğim ama onun haricinde sizlerden ricam ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız olacaktır. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki sizlere anlık videolar yayınlıyorum ve bunun karşılığında sizlerden kanalıma abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun zamandan beri sizlere söz konusu kar modunu dile getiriyordum biliyorsunuz ki ve sonunda ZUUKS Game sesimiz duydu. Oyuna efsane bir kış modu getiriyor. Bununla birlikte videosunda sizlere her şeyi göstereceğim. İnanmayan takipçilerim varsa tamamıyla oyunun yapımcısı videoyu paylaşmış durumda ve getireceği tarihe kadar şu anlık vermedi ama dediğim gibi videoyu paylaştı ve ben de sizlere bu videoyu sunacağım. Onun haricinde dediğim gibi abone olmayı unutmayın. 16.000 abone olduğumuz zaman efsane yılbaşı etkinlikleri başlayacak. Son 100 abone kaldı. Abone olarak bana destek olabilirsiniz ve anlık videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizlerden bu videoyu artık 500 like bekliyorum. Sonunda arkadaşlar ZUUKS Game sesimiz duydu ve oyuna efsane kar modunu getiriyor. Bununla birlikte yeni bir tır gelecek. Bunu da sizlere videoda göstereceğim ve onun haricinde de dev gibi bir güncellemeye kaç gün kaldı ve yılbaşına yetişecek mi hepsini konuşmuş olacağız. Tabii ki de videonun içerisinde konuşmuş olacağız ama sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz olacaktır. Çünkü ZUUKS Game'in paylaşmış olduğu videoyu sizlere sunacağım. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın ve video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Diyelim ve videomuza geçelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar, sonunda ZUUKS Game sesimiz duydu ve bununla birlikte oyuna kış modunu getirecek ve bununla birlikte yeni bir tır gelmesini de bekliyoruz. Uzun zamandan beri zaten sizlere videolarımda kar modunun geleceğinden bahsediyordum biliyorsunuz ki ve birçok takipçim de inanmamış durumdaydı ama dediğim gibi ZUUKS Game sonunda paylaştı ve oyuna büyük kar güncellemesini getirecek ve ben de elimden geldiğince sizlere doğru bilgileri vermek için biliyorsunuz ki videolar çekmiş durumdayım ve hala da çekmeye devam ediyorum. En sonki güncellememizde biliyorsunuz ki dev gibi bir değişiklik yapılmıştı. Görmüş olduğunuz gibi bu yollar tamamıyla değişmişti ve artık da arkadaşlar bu yollara bir de kış modu eklenecek. Hem yağmur hem güneşli hava, buna benzer bulut, sis vesaire bunlar zaten vardı biliyorsunuz ki. Bunun üzerine de dev gibi bir güncelleme geliyor ve bu güncellememizde kış modu. İsterseniz videoyu yavaş yavaş ekrana getireyim. Sizler de videoyu izleyerek tabii ki de gelmesi gereken ihtimalleri ve bununla birlikte söz konusu tırımızı da görmüş olalım diyelim ve ZUUKS Game'in paylaşmış olduğu videoya geçelim sizlerle birlikte.
Turn left.
Evet, izlemiş olduğunuz videoyu görmüş olduğunuz gibi cidden efsane bir grafik ayarlarıyla bizlere gelecek. Bununla birlikte yoldaki görmüş olduğunuz kar parçaları, etrafta yağan sisli hava, bununla birlikte tipi dediğimiz arkadaşlar yoğun kar yağışını görmüş olduğunuz gibi cidden efsane bir grafik ayarıyla bizlere sunulacak. Herkesin beklemiş olduğu güncellemelerden biri tabii ki de kar modu ve bununla birlikte arkadaşlar kar modunu sonunda oyunda bekliyoruz. Peki eğer bu güncelleme gelirse, yani kar modu gelirse oyuna ne zaman eklenir? Yılbaşına girmemize sadece 12 gün kaldı ve bu 12 günlük sürecin içerisinde cidden her an gelme ihtimali yüksek. Dediğim gibi hazırlıklı olun. Zaten biliyorsunuz ki Bu kanala abone olan takipçiler anlık olarak videolardan yararlanacak ve bununla birlikte güncelleme gelir gelmez de haber olacaktır diye şimdiden sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar videodaki detaylara dikkat edecek olursanız görmüş olduğunuz gibi yol kenarlarındaki kar parçaları, en azından yoldaki kar parçalarını görecek olursanız cidden efsane bir iş çıkarmış durumda yani ZUUKS Game. Bununla birlikte yine cama yapışan kar taneleri, havada uçuşan karlar, cidden çok güzel bir atmosfer. Öncelikli olarak biz bu güncellemeyi biliyorsunuz ki Bus Simulator Ultimate'i bekliyorduk ama tabii ki de nasip Truck Simulator Ultimate'ymiş. Yani Truck Simulator Ultimate'e çok fazla güncelleme geldi ve daha da iyi yerlere gideceğini şimdiden sizlere söyleyebilirim. Zaten oyunda tek açılması gereken özelliklerden biri de harita modu biliyorsunuz ki bu da yakın zamanda gelecektir diye tahmin ediyorum. Yani yılbaşından sonraya getirilme ihtimali yüksek. İkinci el pazarı var biliyorsunuz ki. Oyun çok fazla aktif kullanıcıya sahip olduğu için ikinci el pazarı üzerinde hala çalışmalar yapılıyor olabilir. Online alım satım yapıldığı için tabii ki de bu süreçte de biraz uzun bir güncelleme süreci bizleri karşılayacaktır diye yine tahmin ediyorum. Ve kış mevsimi modu sonunda oyuna ekleniyor. Yavaş yavaş videomuzu da bitirmiş olalım. Zaten gelmiş durumdayız görmüş olduğunuz gibi. Yani cidden çok güzel bir güncelleme olacak. Yaklaşık olarak 300-350 MB civarında bir güncelleme olacağını tahmin ediyorum. Peki ne zaman kar yağışı gerçekleşti derseniz oyunda muhtemelen biraz ilerledikçe veya dağ yollarına. Buradan ZUUKS Game'i tekrar tebrik ediyorum. Bununla birlikte yavaş yavaş videomuzu bitirecek olursak kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi artı 500 like bekliyorum. Yılbaşı dev etkinliklerine sizleri de yine beklediğimi söyleyebilirim. Son 100 abone kaldı. 16.000 abonede dev gibi bir yılbaşı etkinliği sizleri bekliyor. Evet, yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Buradan ZUUKS Game'e tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Biliyorsunuz ki kar modu en çok istediğimiz özelliklerden ve yeniliklerden biriydi. Sonunda oyuna eklenecek. Bununla birlikte daha ne isteyebiliriz diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.